Evet, selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar size Windows 11'in kurulumun nasıl yapıldığını ondan kısaca bahsedeceğim. Daha doğrusu nasıl indirebiliriz, nasıl boot edebiliriz? Boot kısmından bahsedeceğim açıkçası. Böyle flash belleğe atıp nasıl bilgisayarınızda kurulum öncesini yapacağınızdan bahsedeceğim. Tanıtıma geçmeden önce videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı alta yazabilirsiniz. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz soruları çekinmeden yazabilirsiniz. İsterseniz mail yoluyla da ulaşım sağlayabilirsiniz. Açıklamalar kısmına mailimi de bırakıyorum. Oradan da iletişim kurabilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde bununla ilgili erişebileceğiniz linkleri de videonun açıklama kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Daha fazla lafı uzatmadan nasıl yapabiliriz ondan bahsedeyim. İlk önce tarayıcımızı çalıştırıyoruz. Windows 11 indirme yazıyorum. Ve ardından arkadaşlar bana ilk çıkan sayfayı ziyaret ediyorum. Yani Microsoft'un gördüğünüz gibi şu çıkan ilk sayfayı ziyaret ediyorum. Arkadaşlar burada değinmek istediğim noktalardan biri şu. Burada Microsoft 10 haricindeki sayfaları ziyaret etmenizi, indirmenizi önermem. İçeriğiyle oynanmış bir işletim sistemi olabilir. Dolayısıyla o tarz sayfalara güvenmiyorum. Sadece Windows'un kendi sayfası, yani Microsoft'un kendi web sitesinden indiriyorum. Şimdi onu da size göstereyim. Şöyle göreceği üzere açılmasını bekliyorum. Evet. Gördüğünüz üzere burada birden fazla seçenekler var. Hangisini yapabiliriz diye kafanız karışacaktır. Şimdi ben size kısaca şöyle anlatacak olursam bizim işimize yarayan iki link şunlar arkadaşlar. Biz direktman flash belleğe yazdıralım istiyorsanız buradan yazdırıyoruz. Yok ben flash belleğe şimdi yazdırmayacağım. Disk görüntüsünü alayım, yani ISO dosyasını alayım. Sonra yazdırayım. Farklı bir programla yazdırırım diyorsanız bu da ikinci seçeneğiniz. Yani işin açıkçası en kolay kısmı bence bu. Ama dediğim gibi ikinci alternatifi değerlendirmek isterseniz bu da olabilir. Ben buradaki Windows 11 yükleme medyasını indiriyorum. Hemen indir butonuna tıklayarak çalıştırıyorum. Ve şurada bana bir dosya indiriyor köşede gördüğü üzere. Bunu çalıştırıyorum arkadaşlar. Evet diye izin veriyorum. Evet, bana Windows 11'in kurulumunu yapacak yazılımı sistemime yükledi arkadaşlar. Evet, buradaki sözleşmeyi kabul ediyoruz.
Evet arkadaşlar, burada dili ve sürümü seçin diyor. Burada isterseniz değişiklik yapabilirsiniz. Dilini vesaire. İstemezseniz zaten standart olanı kullanabilirsiniz. Sonraki diyoruz. Ve evet arkadaşlar, az önceki bahsetmiş olduğumuz ISO dosyası ve flash bellek sürücüsü kısmına da geldik. Yani isterseniz buradan yine ISO dosyasını alabiliyorsunuz. İstemiyorsanız da direkt ben flash belleğe yazdırayım derseniz de en az 8 GB bir hafızaya sahip flash belleğe ihtiyacınız olacaktır. Buradan sonra sonraki diyorum ve gördüğü üzere şurada benim flash belleğim hazır. Ben daha önceden bağladım. Ben size ondan da bahsedeyim arkadaşlar. Şöyle açtığım zaman flash belleğim burada hazır, boş bir şekilde bekliyor beni. Bunu eğer siz daha önceden boşaltmadıysanız mutlaka boşaltın. İçindeki tüm bilgiler silinecektir. Dolayısıyla önemli bilgilerinizden veri kaybı yaşamamak istiyorsanız içindeki bilgileri yedeklemeyi unutmayın ve ardından boş bir flash belleği biçimlendirin. Sonra şuradaki gördüğünüz üzere aygıt varsayılan ayarlarını yükleyin deyin, hızlı biçimlendir deyin, başlat deyin, tamam butonuyla onay verin ve içindekiler zaten boş olduğundan dolayı benim bir kaybım olmayacak ve tamamen genel bir temizlik yapmış oldum. Tamam diye cevap verdikten sonra kapat butonuna basıyorum ve buradaki işim bitti arkadaşlar. Tekrar kurulum yazılımına döndüğümde burada flash belleğimi seçiyorum. Burada bende D yazıyor, sizde C yazabilir, E yazabilir. Bu çok önemli değil arkadaşlar. Sonra bunu seçtikten sonra ilerleyeyim diyorum. Sonraki diyerek ve kurulum başladı arkadaşlar. Bu şekilde kurulumu başlatmış oluyoruz. Arkadaşlar bunun kurulumu yapılırken ben diğer linkte ne var ondan da bahsetmek istiyorum size. Hem birlikte görmüş oluruz. Şöyle burada disk görüntüsünü ISO dosyasını indirdiğimizde indir diyorum ve benden versiyonu seçmemi istiyor. İndir dedim ve dilini soruyor. Türkçe dedim, onayla dedim. 64 bit indir olarak verdi ve gördüğünüz gibi köşede bana ayrı bir şekilde sağda gördüğünüz üzere ISO dosyasını benimle paylaştı arkadaşlar. Buradan da böyle takip ederek indirebilirsiniz. Daha sonra flash belleğe yazabilirsiniz. Bu da size kalmış arkadaşlar. Şimdilik ben bunu iptal ediyorum. Flash belleğe yazılım olanı takip edelim. Sonrasında bunu da ben indirip size tekrar nasıl yapılacağını da farklı programlarla nasıl yapılacağını kısaca size de ondan bahsediyor olacağım. Şimdilik bunu iptal ediyorum. Evet arkadaşlar, şu an %6 olmuş. Bu biraz internet hızına bağlı olarak hızı değişkenlik gösterebilir. Ben şimdilik burada videoyu duraklatıyorum arkadaşlar. Birazdan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Gördüğünüz üzere şu an indirmenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim size. İndirme bitti. Şimdi flash belleği yazıyor o kısımda açıkçası. İlk önce %100'e kadar bir doldu. Ondan sonra tekrar bir başa aldı diye endişelenmeyin. Çünkü yani sistemin mantığı şu. İlk önce yüklemek istediği dosyayı indiriyor. O bitiyor. Sonra flash belleği yazma aşamasına geçiyor. Yani iki aşamalı bir kısım. Onu da bilgilendirmek isterim. Şu an sonuna doğru geldik. Ben bitmeden sizin de görmenizi istiyorum. Şöyle göstermek istersem açtığımız gibi gördüğünüz gibi yavaş yavaş flash belleğin dolduğunu fark ettim. Şu an %88 oldu. Bu şekilde ilerliyor. Çok az bir süreç kaldı. %90 diyor. Evet, %99 oldu arkadaşlar. Son aşama bitmek üzere. Bekliyoruz. Bu arada bu aşamalar yapılırken herhangi bir illa bu şekilde beklemenize gerek yok. Film izleyebilirsiniz, müzik dinleyebilirsiniz, bırakabilirsiniz. Size kalmış bir şey arkadaşlar. Şu an USB flash sürücünüz hazır diye bir uyarı verdi ve son diyerek sonlandırıyorum. Evet arkadaşlar, şu an benim kurulum yazılımım hazır. Şimdi arkadaşlar bu dosyayı kontrol etme amaçlı flash belleğimi çıkart diyorum ve tekrar takıyorum. Arkadaşlar şu logoya dikkat etmenizi öneriyorum. Şu logo eğer çıkmıyorsa sizin flash belleğiniz boot edilmemiştir arkadaşlar. Yani siz bunu şöyle anlatayım ben size. Şu dosyaları direktman sürükleyip içerisine atsanız bu çalışmaz arkadaşlar. Bunu yani bir sürücü, CD gibi düşünün yani. Yani siz bunu yazıyorsunuz içerisine. Sıradan bir dosya atar gibi atmıyorsunuz. O işlevi de o az önce kullanmış olduğumuz program yapıyor arkadaşlar. Bunun bir farklı yöntemi daha var arkadaşlar. Onu da gelecek videolarda Windows 10 için bir yazılım kurulamayı düşünüyorum. Onu da bu şekilde değil de farklı yöntemiyle yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Takipte kalın. Dolayısıyla şimdi ikisini birleştirirsem biraz içerik karışmış olacak. Birleştirmektense farklı bir video çekmeyi düşünüyorum. Şimdilik arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa yorum olarak bekliyorum. Videomun altına yazmayı unutmayın. Videomun başında da bahsettiğim gibi açıklama kısmında mail adresim de mevcut. Oradan da iletişim kurabilirsiniz benimle arkadaşlar. Hepinize elimden geldiği sürece yanıt yazmaya, geri dönüş sağlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bütün yorumlarınız, düşünceleriniz, sorunlarınız, eleştirileriniz hepsi benim için çok önemli. Ben hepsini dikkate alıyorum arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için şimdiden hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.